Evet, Lale'nin yolculuğuna devam ediyoruz. Şimdi Emirgan'da turladık. Orayı gördük. Hakikaten gerçekten çok mükemmel bir şekilde restorasyonunu yapmışlar. Yılların aynı zamanda laleler de oraya ayrı bir güzellik katmış. Şimdi ise biraz daha tarihi serüvenine yolculuk yapacağız. Profesör Doktor Ekrem Buğra Ekinci bu kısımda konuğumuz olacak. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Öncelikle bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Biliyoruz çok yoğunsunuz.
Estağfurullah.
O yüzden çok çok sağ olun diyoruz.
Estağfurullah.
Ve önce şeyi merak ediyorum hocam ben. Şimdi İstanbul'da yaşayanların çoğunun İstanbul'da haberi yok. Çok ücra köşede yaşıyorlar. İstanbul'u yaşayamıyorlar daha doğrusu ama burada yaşadıkları yaşayamıyorlar. Şimdi eskiden İstanbullu bir tabiri vardı. İstanbul beyefendisi derlerdi. Kısa böyle bir İstanbul beyefendisi tabirinden başlayıp programımıza başlayalım hocam.
Şimdi dünyanın her yerinde tarihi şehirlerde yaşayanlar o şehirlerin güzelliklerinden habersizdir. Onlar zaten orada yaşadıkları için, başka dertleri, gayleleri olduğu için biraz da nasıl olsa her zaman görürüz dedikleri için bilmezler.
Elimizin altında.
Bir şehri en iyi bilenler yabancılardır. Onun için ben yurt dışında da bir yere gittiğim zaman ekseri turistlere sorarım. Şurası nerede, burası nerede, nasıl diye. Çünkü yerliler çok fazla bilmezler. İstanbul'da böyle bir yer. İstanbul'un nüfusu bundan 100 sene önce, hatta 50-60 sene önce bu kadar fazla değildi. 1 milyonu aştığı hiç vaki değildir tarihte. 1 milyonun da zaten çoğu sur içinde yaşıyordu. İstanbullu dediğimiz zaman mutlaka asırlar boyu İstanbul'da yaşıyor manasına gelmez. Bir vesileyle memuriyet, tahsil, ticaret maksatlarıyla İstanbul'a yerleşmiştir. Ama İstanbullu dendiği zaman en azından 2-3 göbek İstanbullu kastedilir. Zaten bir şehirli olmak için ya orada doğmak ya 40 yıl orada yaşamak lazımdır derler. İstanbullu olmak ne demek? İstanbul'un kendine mahsus bir zarafeti, estetiği, görgüsü, terbiyesi, ahlakı vardır. İstanbul efendisi demek sadece erkeklere mahsus değil, kadınlar için de kullanılır. Zaten eskiden efendi tabiri kadınlara da mahsus, kadın efendi, hanımefendi gibi. İstanbul efendisi bir kere naziktir, terbiyelidir. Başkalarını kendinden önce düşünür, kimseyi incitmez, kırmaz, kötü söz söylemez. Dünyaya çok düşkün gözükmez, paraya çok düşkün gözükmez. Dinine, geleneklerine bağlıdır. Güzel konuşur, az konuşur, öz konuşur. Yüksek sesle konuşmaz. Gördüğü zaman insanları irite etmez göründüğü zaman. Ve en mühimi de bulunduğu yerde herkese ağzına baktırır. Herkesi kendine gıpta ettirir. Efendilik biraz da bu demek zaten. Payitaht halkı, başşehir halkı budur. En mühimi İstanbullu zevki selim sahibidir eskilerin. Yani estetik zevkleri gelişmiştir. Güzeli severler. Güzel yemek, güzel giyinmek, güzel konuşmak, güzel yaşamayı severler. Burada bir aşağılık, bayağılık anlaşılmaz ama her şeyin kalitelisini Severler. Onun için İstanbul'da edebiyat, İstanbul'da sanat her zaman inkişaf etmiştir. Eski İstanbulluların giydiği kumaşlar bile bugün moda desenatörlerine ilham vermektedir.
Şimdi Lale'nin bizim tarihimizde çok önemli bir yeri var. Hem dinimiz açısından çok önemli, özel bir yeri var. Hem de Türk tarihi açısından çok önemli bir yeri var. Şimdi Avrupalıların dahi bize zamanında imrenerek bakmış olduğu bu güzelliği alıp götürmüşler, bir vesileyle oraya kadar geleceğiz ama Gülhane Parkı şu anda gerçekten tam gezilesi bir yer haline gelmiş baharla beraber. Topkapı Sarayı'nın güzel bahçesi. Gülhane Parkı'nın tarihine inmiş olsak hocam neler söyleyebiliriz?
Şimdi Gülhane Parkı vaktiyle Topkapı Sarayı bahçelerindendi. Orası zaten sahile kadar Sarayburnu Topkapı Sarayı'ydı. Şimdi insanlar belki tahayyül etmekte, hayal etmekte zorlanır ama o istasyon yoktu. Sirkeci istasyonu biliyorsunuz çok sonra Sultan Aziz zamanında yapıldı. O zaman saray sahile kadar iniyordu. Sultan Aziz demiryolunu yaptırınca demiryolu sarayın içinden geçti ve istasyon da oraya kuruldu. Sarayın bölünmesi demekti bu. Ama daha önce saray Gülhane Parkı saraydan ayrılmıştı. Sultan Abdülmecit Avrupa'da benzerlerine rastlanan şehir parklarından bir tanesinin de İstanbul'da olmasını istemiş. Ve bunun için büyük bir fedakarlık yapmış. Sarayın tamamını insanlara gezdirmek mümkün değil emniyet mülahazasıyla. Ama sarayın bir bölümünü, eskiden gül bahçesi olan, bundan dolayı Gülhane denilen kısmını saraydan ayırmışlar duvarlarla. Dışarıya giriş vermişler ve burası halka açık bir bahçe olmuş. Benzerlerini Fransa'da Tuileries bahçeleri, Lüksemburg bahçeleri, İngiltere'de Hyde Park, Viyana'da Prater gibi rastlanan parklardan bir tanesi olmuş. Gülhane adı da orada vaktiyle gül yetiştirilmesi, gül bahçesi olmasından kaynaklanıyor. Hatta o Sirkeci Garı'nın yanında Askeri Tıp Fakültesi vardı. Gülhane Askeri Tıp Fakültesi'nin ismi oradan gelmektedir. Sonra Ankara'ya taşındı ama Gülhane ismini muhafaza etti.
Mazhar-ı ismi celal olmasa hakka lale, bulamazdı bu kadar rütbeyi vala lale.
Hocam Lale'nin tarihine inip bir de Lale Devri'ne bir giriş yapsak.
Bir kere lale bizim milli çiçeğimizdir. Yahya Kemal Bayatlı'nın tabiriyle bizim lale devri diye bir devrimiz vardır. Vaktiyle İstanbul'un sembolü de lale şeklindeydi. Laleye çok fazla mana yüklenmiş ve lale sevilmiş. İleri gelen insanlar lale yetiştirmişler. Birbirleriyle yarışmışlar. Kanuni Sultan Süleyman devri aslında bizim ilk lale devrimizdir. Adı verilmemiş ama o zaman millet lale yetiştirme yarışmasına girmiş. Müsabakalar yapılmış. Hatta meşhur Şeyhülislam Ebu Suud Efendi'nin çok profesyonel bir lale yetiştiricisi olduğunu biliyoruz. Hatta bir müsabakada Ebu Suud Efendi'nin yetiştirmiş olduğu bir lale, zannediyorum ismi Nize-i Rummani'dir. Nar oku demek, narın üzerindeki okları sembolize ediyor. Mükafat almış. Lale mahalli bir çiçek. Yani milli çiçek dediğimiz, hayır, lale mahalli bir çiçektir.
Saray çiçeği değil aslında, değil mi? Yani herkes
Ana vatanı Anadolu'dur. İşte bu gelincikler lalenin cinsindendir, aynı cinstendir. Meşhur gelincik çiçeği. Ana vatanı Türkiye'dir, Anadolu'dur. Buradan başka ülkelere yayılmıştır. Kanuni Sultan Süleyman devrinde bu kadar tutulan bir lale uzun zaman popülaritesini devam ettirmiş. Ama bir devir var ki bizde 18. asır başları, o devir lale devri diye anılır. Sultan 3. Ahmet'in ve onun hem damadı hem sadrazamı Nevşehirli damat İbrahim Paşa'nın iktidarı devresi bu. Bu devre enteresan bir devredir. Savaş yok. Barış yapmışlar. Zaten barışçı insanlar. Ve biliyorsunuz sanat, ilim ve sanayi barışta gelişir. Bundan istifadeyle bir kere memlekette ciddi reformlara girişmişler. Sanayi inkılabına ilk defa teşebbüs etmişler. Porselen fabrikası, kağıt fabrikası, dokuma fabrikası, halı fabrikası ve ilk defa Müslümanların çalıştırdığı matbaa o devre aittir. Sanat, edebiyat çok gelişmiş. Meşhur Nedimler o zaman yetişmiş. Levniler, minyatür o zaman yetişmiş. Ve bu devre Lale Devri demişler. Neden? Çünkü insanlar gene laleye düşmüşler. Lale bahçeleri, lale yetiştirmeler, lale yarışmaları çok popüler olmuş. Lale fiyatları artmış. Hatta duhteri diye bir lale var. Duhter kız demektir. Duhter kız ne kadar kıymetlidir. Duhteri diye bir lale soğanının 1000 altına satıldığını biliyoruz. 1000 altın lira iyi bir paradır. Ve o kadar ciddi bir iş olmuş ki lale yetiştiriciliği. Sultan 3. Ahmet bir ferman çıkararak narh koymuş. Narh demek fiyat haddidir. Yani daha fazla fiyata satılmasın diye. Orada mesela bir lalenin 300 kuruş olduğunu gör. 300 kuruş çok bir paradır yani. 100 kuruş 1 lira olduğuna göre 3 altın demektir. O zaman altının satın alma gücü çok fazla olduğu için tek bir lalenin, tek bir soğanı değil, lalenin 300 kuruşa satıldığını biliyoruz. Narhı bu kadar. Bundan daha yukarı satmayın diye. Ve ondan sonra biliyorsunuz o devre çok kişilerin dudak büktüğü, hafife aldığı lale devri, zevk ve sefahat devri dediği o devre aslında çok mühim bir devreydi. Osmanlı Devleti'nin belki çığır açmasına yol açacak bir devre, Rönesans'ıydı.
Rönesans'ı diye tabir ediliyor.
Devam etseydi Osmanlı Devleti dünyanın en güçlü memleketlerinden birisi olurdu.
Aslında sefaatle gösterdikleri dönem Osmanlı'nın belki de en iyi gelişeceği dönemdi.
Şimdi efendim sefahat dediğiniz şey estetik zevkleri gelişmiş bir devre. Bugün bile mesela Osmanlı dediğiniz zaman hep lale devri motiflerini kullanıyor insanlar. Bir Osmanlı mahallesi yaptığınız zaman lale devri.
Bir Osmanlı motifi dediğin zaman Lale Devri'ni kullanıyorlar. Çünkü rafine bir zevk devresidir. Yani edebiyatta, sanatta, zevkte gelişmek, güzel giyinmek, güzel binalarda oturmak medeniyet alametidir.
Sizin bir tabiriniz var. Yani günümüzde de zengin olan bir insanın daha zengin şartlarda yaşaması gayet normal değil mi?
Efendim, meşru yollardan kazandığını harcamaktan tabii ne olabilir?
Barış dönemi.
Günümüzde öyle değil midir? Kim kime kazandığı parayı istediği gibi harcaması hususunda müdahalede bulunabilir? Bu yanlıştır. Lale Devri aslında daha önce Avrupa'da yaşandı. 17. asır Tulipmanya denilen bir devredir. Lale çılgınlığı.
Onlarınki çılgınlık, bizdeki muhabbet değil mi hocam?
Öyle, öyle.
Bizdeki muhabbet ama onlara çılgınlık.
O şarkılar pek çılgınlığı sevmezler. Onlar oturaklı adamlardır. Avrupa'da böyle. Biz zamanla unuttuk. Lale Devri'nin zaten menfi bir ismi çıkınca Lale bizim kültürümüzden yavaş yavaş silindi. Yakın zamana gelinceye kadar. Ama bu arada Avrupa'da ve Amerika'da çok tutuldu. İngiltere Kraliçesi Kanada'ya 2. Dünya Savaşı'ndan ki desteğinden dolayı ki sömürgesidir, lale hediye etti. Şimdi gidin Kanada sokaklarına. Zannedersiniz ki Kanada'nın milli çiçeği laledir. Her taraf lale. Montreal'de de, <clears throat> Ottawa'da da her taraf lalelerle doludur. Hollanda laleyi kendi çiçeği gibi dünyaya tanıtmaya muvaffak oldu. Biz mirasımızı reddederken. Neyse, Türklerin sonra aklı başına gelir. Geldi ve dediler ki biz lalemize sahip çıkalım. Fakat yurt dışından gelen soğanlar tabii kısır soğanlar olduğu için Türkiye'de bunu üretmek mümkün değildi. Ama son zamanlarda bunda da muvaffak oldular. Ve Türkiye'de de şimdi artık lale yetişiyor ve başta İstanbul Belediyesi olmak üzere, ki bu takdire şayan bir şey. Bazıları lüzumsuz bir israf gibi görse veya böyle şeylere emniyet vermese bile, yani kültüre sahip çıkmak, bunu yaygınlaştırmak mühim. Bir de yani insanın göz zevki de mühimdir. Yani şimdi insan yollarda, yol kenarlarında, bahçelerde laleleri gördüğü zaman bir rahatlıyor, bir ferahlıyor. Bu da insan için bir ihtiyaçtır, tabii bir ihtiyaçtır.
Turist de çekiyor. Şu anda parkların çoğunda laleler var ya, turistler de çok büyük ilgi gösteriyorlar.
Tabii alakası çekiyor. Bir de yani öyle veya böyle, belki biz böyle düşünüyoruz tarihçiler ama yani bu gibi sembolik nesneler insanla tarih arasında bir bağ kurmasına vesile oluyor. Tarihini bilen, sahip çıkanlar da ayağını yere sağlam basan insanlardır. Hem bugünü anlarlar hem geleceği inşa edebilirler.
Hocam bir lale dedik. Yani kitaplar dolusu bilgi var sizde biliyoruz ama en azından oradan birkaç sayfasını almış olduk, sizden yırtmış olduk izninizle, müsaadenizle.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Programımıza neşe kattınız. Çok güzel bir program oldu. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun hocam.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun.